Şöyle dönüyor ya bak bak bak.
Hı.
Şuraya gelince şurası yaz oluyor. Bu da kendi etrafında dönüyor şurada.
Ha?
Bak. Uzaklaşıyor bak daha nereye gidiyor. Şurası kış. Şurası ya o
Sen, sen şunu da döndürmen lazım. Şunu, şunu da döndürmen lazım.
Onu niye öyle döndüreceğim? Ters döner mi?
güneş kendi etrafında dönmez ya. Döner mi?
Dünya kendi etrafında döner. Güneş dünyanın etrafında döner.
He?
Ya güneş kendi etrafında dönmez.
Şu dünya şu güneş.
Güneş hem kendi etrafında hem dünya etrafında döner.
Güneş.
Evet.
Güneş.
Evet.
Güneş kendi etrafında nasıl döner oğlum?
Bak ben de bak ben de ben de ben de şunu açıklamaya çalışıyorum.
Yani şöyle.
Güneş dünyanın etrafında döner.
Şu dünyaya şöyle yani. Şöyle şöyle.
Ne koy git şuradan.
Güneş de öyle döner ha.
Güneş öyle dönmez he.
Dönmezden güneş.
Güneş öyle dönmez.
Güneş dünyanın
Bak ben de
Dünya kendi etrafında
etrafında döner.
Hasan ben de şunu anlatmaya çalışıyorum kardeşim.
döner.
Tamam.
Şimdi sen var.
Bak şurada kış.
Şurası kış, burası dünya.
Yeni vallahi.
Şu